Sayın Barut.
Sayın Başkan, cezaevlerinde çalışan emekçilerimizin uzun yıllardır çözüm bekleyen büyük sorunları var. Sağır Sultan'ın bile duyduğu bu sorunlara ne yazık ki iktidar bir türlü çözüm bulmuyor. Cezaevlerinde infaz, güvenlik ve koruma memuru olarak çalışan emekçilerimizin sözleşmeli personellerin sorunlarına daha ne kadar kayıtsız kalacaksınız? Büyük zorluklar içerisinde görev yapan emekçilerimizin sesini duymak, sorunlarına çare bulmak zorundasınız. Yıllardır verilen sözlerin tutulmasını, dertlerine derman bulunmasını isteyen emekçilerin feryadına kulak kapatamazsınız. İnfaz koruma memurlarını büro personeli olarak göstermekten vazgeçin. Bu arkadaşlarımızı emniyet hizmet sınıfına geçirin. Cezaevlerindeki sözleşmeli kadrolu personel ayrımına son verin. Döner sermayenin cezaevlerindeki tüm görevlilere adil dağıtımını sağlayın, yıpranma haklarını verin, maaşlarını ve özlük haklarını iyileştirin. Çalışma koşullarını iyileştirin. Hem